Dünyanın 1000 sene mesudane hayatı bir saat hayatına mukabil gelmeyen bir cennet hayatına ve o cennet hayatının dahi 1000 senesi, yani 10 asrı bir saat rü'yeti cemalullah'ını, yani sonsuz güzel yüzünü görmeye mukabil gelmeyen, denk gelmeyen bir Rabbi Rahim'in mertebe huzuruna ve alemi rahmetine gidiyorsunuz. Oraya çağrılıyorsunuz. Dünyada krallar gibi 1000 sene yaşasanız o 1000 senelik tatlı, sözde tatlı, yalancı fani dünya hayatının 1000 senesi, 10 asrı bir saatlik cennet hayatına denk gelmediği gibi o muhteşem cennet hayatının dahi 1000 senesi, 10 asrı Yüce Allah'ımızın rü'yetü cemalullah'ını, güzel yüzünü bir saat görmeye değmeyen bir cenneti alaya, bir alemi ahirete, bir ebedi saadete çağrılıyorsunuz, gidiyorsunuz. Değerli dostlarım, bütün dünyadaki, fani dünyadaki güzellikler, iyilikler, övgüler, fahırlar, her türlü mehasin ve güzellik, insanların sevdiği, meftun olduğu, tutkun olduğu, adeta aşık olduğu, yalancı, mecazi sevgililerdeki bütün sevgilerin hepsi, onun rahmetinin milyarlarda bir cilvesi ancak olabiliyor. Çünkü onlar geçicidir. İşte o müthiş cennet, ebedi cennet hayatının dahi 1000 senesi, 10 asrı cennetin bütün letaifiyle beraber, güzellikleriyle beraber, her şeyle birlikte, cennetteki bütün sonsuz saadetin hepsiyle birlikte Rabbimizin bir saatlik yüzünü görmeye değmeyen bir dünyadaki kulluk imtihanına tabi tutulmuşuz. Neticesi, meyvesi ise efendim Miraç'ta Peygamberimize böyle müjde verilmiştir. İşte böyle bir Rabbi Rahim'in rahmeti dairesine ve onun efendim ebedi saadetine, ebediyen mutlulukların en son zirvesi olan cennet hayatına ve o cennet hayatı dahi her şey, bütün güzellikler onun bir rahmeti cennet, cennet bakın, cennet cennet dedikleri 3-5 köşkle 3-5 huri, isteyene ver anları bana seni gerek seni diyerek en güzel makamın, en yüce makamın, rıza makamın olduğunu bizlere büyüklerimiz böyle bildiriyorlar. İşte bu rıza makamını kazanıp Rabbimizin rü'yeti cemalullahıyla bir saat müşerref olmak bütün kainatın milyarlarca kıymetinden daha değerli ve Rabbimizin ilahi rahmetinin parıldamasının bir cilvesi, bir gölgesi, bir noktası, bir damlası, bir şulesi olarak o cennet hayatı böyleyken değerli dostlarım, işte bize Hazreti Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Miraç'tan bu hediyeyi getirdi. Yani dünya imtihanını tam manasıyla kazanan güzel kulların varacağı netice budur.
Bulacağı hazine budur. Varacağı saadet, ulaşacağı saadet, kavuşacağı mutluluk, ebedi mutluluk, ebedi saadet, ebediyen Rabbimizin misafiri olmak, cennetinde ağırlanmak ve bazı günlerde, özel günlerde özellikle Darüsselam menzilinde Rabbül Alemin ve Tekaddes Hazretlerinin o rüyeti cemalullah'ını seyredeceğimiz o müthiş, müthiş efendim hiçbir şey değerle kıyas edilemeyen o müthiş hayat mutluluğu yakalamaya gidiyoruz. Ahirete gidişimizin esbab mucibesi bu. Dünyadaki kulluk imtihanımızın sırrı da bu gerçekte yatmaktadır. Böyle bir imkana, böyle bir manevi tükenmez sonsuz bir hazineye kavuşmak istemeyenlere acaba insan denir mi değerli dostlarım? Bunu sizlere soruyorum. Evet, siz zannetmeyin ki, ey insan sen zannetme ki sen fenaya, yok olmaya, ademe, tamamıyla ölüp bir daha dirilmemeye, yok olmak demek yani. Fena olmak, fani olup gitmek, bu dünyadan göçüp gitmek. Ve değerli dostlarım, hiçliğe, hiç olmaya. Yani yok olup gitmek için gitmiyorsun sen oraya, ahirete bu dünyadan onun için gitmiyorsun. Sen ebedi bir aleme, ebedi bir saadete gidiyorsun. Ebedi bir mutluluğa, biraz evvel söylediğimiz sonsuz rüyeti cemalullah meyvesiyle müşerref olmaya ve insana verilen değerin kıymetini orada o meyvesini görmeye, Rabbimizin sonsuz mükafatını kazanmaya gidiyorsun. Dünyadaki bütün yaptıkların şeyler, güzel şeylerin hepsi kayıtlı. Hepsi yazılı. Hepsinin değeri femen ya'mel miskale zerratin hayran yarah ve men ya'mel miskale zerratin şerran yarah. Hepsi zerre kadar hayır, şer, iyilik, kötülük hepsi kayıtlı, hepsi kayıtlı. Hepsi onlar bizimle beraber. Değerli dostlarım, işte Miraç'ta Yüce Peygamberimiz Allah'tan Celle Celaluhu bizlere getirdiği bu müthiş müjdeye nail olmak için dünya hayatımızdaki İslami yaşantımıza, imani hayatımıza çok dikkat etmek mecburiyetindeyiz. Evet, çünkü o saadeti kazanmanın yolu buradan geçmektedir. Madem ki biz sonsuz bir saadete, bitmez tükenmez bir hazine-i rahmete, rahmet hazinesine gidiyor. Rabbimizle görüşmeye, Darüsselam menzilinde onun davetlisi olan mahlukatının toplandığı, şu içtima olduğu şu dünya meydanından oraya gidiyoruz. Ona kavuşacağız. Onunla buluşacağız. Onun verdiği o manevi hazzın acaba derecesini anlamak, idrak etmek, onu dille anlatabilmek mümkün mü?
Değerli dostlarım, işte sırrı imtihan, imtihan sırrı güzel amelleri yapmak, hayatımızı Allah yolunda tüketmenin efendim en güzel bir sebebi bu olsa ve Rabbimize kavuştuğumuz zaman bunun mükafatını da akılların almadığı, gözlerin görmediği, aklımızın terazisini tartamadığı müthiş imkanlarla ebediyen mükafatlara efendim mazhar olacağımızı bilerek oraya hazırlanmamız gerekiyor değerli dostlarım. Ve ileyhil masir, yani ona döndürüleceksiniz. Bu dünyada gözümüzün önünde ölüp gidenler, insanlar da yakınlarımız, dostlarımız, hepimiz zamanı gelince hepimiz gittiğimiz zaman ölmeye, çürümeye, yok olmaya, bitmeye, tükenmeye, bir daha dirilmemek üzere bu dünyadan ayrılmıyoruz. Kabirde muvakkatan geçici olarak kalıyor ve haşir meydanında kıyamet koptuktan sonra efendim Mevlamızın o ilahi seriül hesap gününden sonra layık olduğumuz makamlara orada ulaşacağız. Her şeyimiz, zannetmeyin siz ben şunu yaptım, bunu yaptım, bu imkan hepsi yazılıyor, hepsi kaydediliyor. Hepsinin efendim zararını Allah göstermesin ve mükafatını orada görüp hesabımızı ona göre vereceğiz değerli dostlarım. İşte Yüce Peygamberimize Miraç'ta bu müjde verildi. Gaybın, görünmeyen gayba inanmanın, kayıptaki yani bizim görmediğimiz, zaten ahir zaman Müslümanların hali budur. Peygamberi görmediler. Görmedikleri alemlere, ahirete inanmak, kayıp alemine, kayba inanmak bizim özelliğimiz. İşte kayıpta ne varsa, ahiret, cennet, görünmeyen melekler, cinler, şunlar bunlar hem dünyada hem ahirette. Bütün gözümüzle görmediğimiz fakat inandığımız imanımızın şartlarından olmazsa olmazlarından olan bütün bu alemleri, bütün bu fertleri, bütün bu dünyanın efendim hakikatlerini ve ahiretin, gaybın alemlerinin anahtarı ve gayb alemindeki her şey Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya gerçek olarak dünya gözüyle, kendi gözüyle gösterilmiş ve onun mutlu edilmiştir. İşte oradan bize Peygamberimiz bu müjdeyi getirmiş. Ebediyen Rabbimizle efendim kavuşmak, sonsuz ilahi rahmetine kavuşmak, ebedi saadetine kavuşmak, ebedi saadet müjdesiyle Rüyatullah, Cemalullah müjdesini alarak oradan bizi dünya hayatındaki kulluğumuzun ehemmiyet ve önemini samimiyet ve ihlasla Allah yolunda ömür harcamanın güzel işaretlerini, şevkini ve gayretini teşvik ederek bizlere anlatarak bu sonsuz rahmete, mükafatlara kavuşmamızı Rabbimiz bizlere efendim hem emrediyor hem de Peygamberimiz o efendim nur yolunu, rıza yolunu bizlere göstererek bu şekilde sonsuz elimizden gelen bütün gayreti göstererek Rabbimizin kapısını, rahmet kapısını çalmamızın mecbur olduğunu bizlere ifade ediyorlar. Kendi namımız, kendi menfaatimiz, kendi kurtuluşumuz, beraatimiz icabı değerli dostlarım. Evet, kararsız, Zeval ve yokluk içinde endişesiyle efendim insanlar ve cinler olan bu insanlar ve cinler, acaba ben öleceğim gideceğim acaba falan böyle dünya cinler, insanlar efendim şunlar bunların hepsi mahlukat. Bu endişe içinde yaşarken değerli dostlarım bize bu müjdenin verilmesi gerçekten ölüleri diriltecek derecede kuvvetli bir manevi iksir değil midir? Soruyorum sizlere. Bu konuyu şöyle izah edebiliriz. İdam cezasına çarpılmış olan bir adamın asılacak cezası idam ve tam asılacağı sırada ilahi mahkemeden, yüksek mahkemeden diyelim daha doğrusu gün dünya mahkemesinden bir af fermanı çıktığında seni affediyorum diyerek affedilse ve ona bir de saray verilse değerli dostlarım, o ne kadar efendim müthiş bir değişiklik, bir heyecan, bir mutluluk, efendim bir şükür ve abidesi bir kul olmaz mı? Çünkü asılacaktı, yok olacaktı. Asılıp öldürülüp belki de suçunun cezasını çekmek üzere cehenneme gidecekti. Seni affettim diyen bir ilahi efendim kararla, bir dünya mahkemesinin kararıyla değerli dostlarım böyle bir de artı kendisine bir saray. Sen evet seni affettik ama bu böyle olmaz. Sana bir de dünya hayatında güzel bir saray hediye ediyoruz denildiği zaman bu adamın sevincinin tarifi mümkün olur mu değerli dostlarım? İşte yokluk endişesiyle yaşayan insanoğlunun, cinlerin, mahlukatın acaba dedikleri o endişeden kurtulup da ahirette dirilmenin, ebedi saadete kavuşmanın ve Yüce Allah'ımızın rü'yeti sonsuz güzel yüzüyle buluşmanın, kavuşmanın bu müjdesi aynen bu asılacak adam gibi bizleri canı gönülden dirilten, hüşyar eden, kalbimizi coşturan ilahi bir müjde değil midir değerli dostlarım? İşte Miracı Güzi'nin Peygamberimize yaptırılan bu miracın meyvelerinden, hediyelerinden, müjdelerinden bir taneyi, bir lemayı sizlere sundum. Rabbim inşallah, Rabbim inşallah hepimizin sonunu en güzel manada, güzel sonla buluşturarak, imanla kendine kavuşturarak bu yüksek efendim sonsuz ebedi saadete ve rüyeti cemalullahına müşerref olup şereflenebilmeyi hepimize nasip-i müyesser eylesin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.